İskender İskender severler. Ben Manisa'dan çıktım. Manisa'nın köyüne geldim. Ve sokakta yatan böyle yavrular ve anneleri var. Annem de sevaptır diye ekmeği aldı. Hepsine yedi. Yetmedi. Biz de bu yavrulara yemek vereceğiz. Ne yapıyorsun? Şu an emziriyor anneleri. Gördüğünüz gibi dolmuşlar. Ve sütün geri kalanı. Hadi bakalım. Anneleri çok zayıf gördüğünüz gibi. Bunun da yüzüne yüzüne süt döküldü. Köpekler dayanamıyor, <laughs> direkt yüzlerine su döküyorlar. Bak. He, hepsinin süt, yüzü süt oldu.
Selam, nasılsın dayıcığım? İyi misin?
Senden zaten süt çıkıyor Allah aşkına.
İyiyim vallahi.
Nem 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 nem. Anneleri şu an annemin atışıyla beraber kapıyor ekmekleri. Hop. Hadi. Kapamadı. <laughs>
Çok güzel kapı esasında bak.
Aynen.
Biraz önce çok güzel bir düzen tutturmuştuk ama o bu taraftaydı. Ben buradaydım, rüzgar böyle geliyordu.
Kız. Bak. Bak şimdi tuttu. Bunlar da süte dalmaya devam ediyorlar. Ekmeği de anneleri yiyor. Ondan sonra geliyorlar annelerine dalıyorlar. Emziriyorlar böyle. Ya bir de arada sırada yavrular sağa sola kaçıyor sütü falan içmek yerine.
Allah'ım ya yarabbim senin o güzelliğine.
Geçen şurada traktör, traktörün altına biri saklanmış. Şu ağacın arkasına biri geçmiş. Normalde bunlar on bir kardeşler ama dokuz kardeş kalmışlar. İkisi, biri ölmüş, kaybolmuş. Diğeri ise arabada ezilmiş. Araba altında ezilmiş.
Bu da son. Gel.
Ve sonuncuyu da yedi anneleri.
İki, iki litre süt içtiler. İki tane ekmek yediler.
Evet.
Ama doymuyorlar, <laughs> doymuyorlar.
Bu akşam ben süt içemeyeceğim.
<laughs> Senin süt hakkını.
Ya Allah aşkına niye süt içiyorlar? Zaten senden içiyorlar ki.
Ne kadar da mutlu. Bitti. Onlar da kendi başının çaresine bakmayı öğreniyorlar annem işte.
Nedeni var mı? Neyse doymuşsundur sen bak. Bugünkü bir öğününü biz verdik.
Ha, bu kadar.
Bazıları çimeni yiyor. Ve oturdu. Hadi bakalım. Biri emmeye başladı. Diğerleri de yavaş yavaş geliyor. Bir, ikisi hala süt, süt içmeye çalışıyor da. Heh tamam. Saldırma başlıyor. Saldırı kuvvetleri. <laughs> Sen ne yapıyorsun çimenle? Sen ne yapıyorsun çimenle? Kız. Bak anneleri sütün daha fazlasını içmek için çocuklarını yalıyorlar.
<laughs> Düşürdü yazık.
<laughs> İşte.
Öyle bir güçlü yaladı ki düştü.
Aynen. Fış. Daha süt bırakmışlar mı diye bakıyor.
Ah kıyamam ya.
Aa hala hala içiyor ya.
Hala içeceğim diyor uğraşıyor.
Yok o yani.
Anne bunlar doymuyorlar ya.
Anneciğim bu kadar iki litre süt, iki ekmek yeter. Daha bir sürü bak komşular var, onlar da veriyorlar.
Evet.
Bizdeki istikrar bu yani.
Biri gidiyor, biri gidiyor. Biri gidiyor, maceraya çıkıyor biri.
Ayrıca bebeklerin karnı bok tok gibi.
Şu, şu, şu dördü şey yapıyor şu an.
Anne çok çelimsiz kalmış yazık.
Kafayı yiyor çimenle. Aynen ya, çok zayıf değil mi?
Çok zayıf kalmış anne.
Köpek. Yavrularını doyur, doyurmak için kendisi, kendisi bayağı şey olmuş. Ben. Neyse. İşte emzirdiler. Hala içiyorlar falan. Şimdi ben eve döneyim falan. Çok tatlılar. Kız sen çimende ne yapıyorsun?